Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rüyası. Semire bin Cündem anlatmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sık sık sizden bir rüya gören yok mu diye sorardı ashabına. Görenler de ona Allah'ın dilediği kadar anlatırlardı. Bir sabah bize yine sordu, sizden bir rüya gören yok mu? Kendisine bizden kimse bir şey görmedi dediler. Bunun üzerine ama ben gördüm dedi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyasını anlatmaya başladı. Kardeşlerim, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasını anlatmaya başladı. Bu gece bana iki kişi geldi. Beni alıp haydi yürü dediler. Yürüdüm. Yatan bir adamın yanına geldik. Yanında biri elinde bir kaya olduğu halde başucunda duruyordu. Bazen bu kayayı başına indirip onunla başını yarıyordu. Taş da sağa sola yuvarlanıp gidiyordu. Adam taşı takip ediyor ve tekrar alıyordu ama başı eskisi gibi iyileşinceye kadar vurmuyordu. İyileştikten sonra tekrar indiriyor, önceki yaptıklarını aynen yeniliyordu. Beni getirenlere Subhanallah nedir bu dedim. Dinlemeyip yürü yürü dediler. Yürüdük, sırt üstü uzanmış birinin yanına geldik. Bunun da yanında elinde demir kancalar bulunan biri duruyordu. Adamın bir yüzüne gelip çengeli takıp yüzünün yarısını ensesine kadar soyuyordu. Burnu, gözü enseye kadar soyuluyordu. Sonra öbür tarafına geçip aynı şekilde diğer yüzünün derisini de ensesine kadar soyuyordu. Bu da yüz derileri iyileşip eskisi gibi sıhhate kavuşuncaya kadar bekliyor. Sonra tekrar önce yaptıklarını yapmaya başlıyordu. Ben burada da Subhanallah nedir bu dedim. Cevap vermeyip yürü yürü dediler. Beraberce yürüdük. Fırın gibi bir yere geldik. İçinden bir takım gürültüler, sesler geliyordu. Gördük ki içinde bir kısım çıplak kadınlar ve erkekler var. Aşağı taraflarından bir alev yükselip onları yalıyordu. Bu alev onlara ulaşınca çığlık koparıyorlardı. Ben yine dayanamayıp bunlar kimdir diye sordum. Bana cevap vermeyip yürü yürü dediler. Beraberce yürüdük. Kan gibi kırmızı bir nehirin kenarına geldik. Nehirde yüzen bir adam vardı. Nehir kenarında da yanında birçok taş bulunan bir adam duruyordu. Adam bir müddet yüzüp kıyıya doğru yanaşınca yanında taşlar bulunan kıyıdaki adam geliyor. Öbürü ağzını açıyor. Bu da ona bir taş atıp kovalıyordu. Adam bir müddet yüzdükten sonra geri dönüp adama doğru yine yaklaşıyordu. Her dönüşünde ağzını açıyor, kıyıdaki de ona bir taş atıyordu. Ben yine dayanamayıp bu nedir diye sordum. Cevap vermeyip yürü yürü dediler.
Beraberce yürüdük. Çok çirkin görünüşlü bir adamın yanına geldik. Böylesi çirkin kimseyi görmemişsinizdir. Bunun yanında bir ateş vardı. Adam ateşi tutuşturup etrafında dönüyordu. Ben yine bu nedir diye sordum. Cevap vermeyip yürü yürü dediler. Beraberce yürüdük. İri iri ağaçları olan bir bahçeye geldik. İçerisinde her çeşit baharat çiçekleri vardı. Bu bahçenin içinde çok uzun boylu bir adam vardı. Semaya yükselen başını neredeyse göremiyordum. Etrafında çok sayıda çocuklar vardı. Ben yine bunlar kimdir dedim. Cevap vermeyip yürü yürü dediler. Beraberce yürüdük. Ulu bir ağacın yanına geldik. Ne bundan daha büyük ne de daha güzel bir ağaç hiç görmedim. Arkadaşlarım ağaca çık dediler. Beraberce çıkmaya başladık. Altın ve gümüş tuğlalarla yapılmış bir şehre doğru yükselmeye başladık. Derken şehrin kapısına geldik. Kapıyı çalıp açmalarını istedik. Açtılar ve beraberce girdik. Bizi bir kısım insanlar karşıladı. Bunlar yaratılışça bir yarısı çok güzel, diğer yarısı da çok çirkin kimselerdir. Sanki böylesine güzellik, böylesine çirkinlik görmemişsinizdir. Arkadaşlarım onlara gidin şu nehire banın dediler. Meğerse orada açıkta bir nehir varmış. Suyu sanki safi süttü, bembeyazdı. Gidip içine banıp çıktılar. Çirkinlikleri tamamen gitmiş olarak geri geldiler. İki tarafı da en güzel şekli almıştı. Beni dolaştıran arkadaşlarım açıkladılar. Bu gördüğün Adn cennetidir. Şu da senin makamındır. Gözümü çevirip baktım. Bu bir saraydı. Tıpkı beyaz bir bulut gibi. Beni gezdirin, içine bir gireyim dedim. Şimdilik hayır ama mutlaka gireceksin dediler. Ben geceden beri acayip şeyler gördüm. Neydi bunlar diye sordum. Sana anlatacağız dediler ve anlattılar. Taşla başı yarılan o ilk gördüğün adam Kur'an'ı atıp reddeden, farz namazlarda uyuyup kılmayan kimsedir. Ensesine kadar yüzünün derileri, burnu gözü soyulan adam evinden çıkıp yalanlar uydurup etrafa yalan saran kimsedir. Fırın gibi bir binanın içinde gördüğün kadınlı erkekli çıplak kimseler, zina yapan erkek ve kadınlardır. Kan nehrinde yüzüp ağzına taş atılan adam faiz yiyen adamdır. Ateşin yanında durup onu yakan ve etrafında dönen pis manzaralı adam cehennemin ateşin bekçisidir. Bahçede gördüğün uzun boylu adam İbrahim aleyhisselam idi. Onun etrafındaki çocuklar ise fıtrat üzere buluğa ermeden ölen çocuklardır. Cemaatten biri hemen atılarak "Ey Allah'ın Resulü, müşrik çocuklar da mı?" diye sordu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet, müşrik çocukları da ve anlatmaya devam etti. Yarısı güzel, yarısı çirkin, yaratılışlı olan adamlara gelince bunlar iyi amellerle kötü amelleri birbirine karıştırıp her ikisini de yapan kimselerdir. Allah onları affetmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, âl ve ashabına salatu selam olsun. Rabbim Celle Celaluhu her şeye gücü yetendir.